Hazreti Yusuf Kıssası 2. Kısım. Bir gece Mısır hükümdarı bir rüya gördü. Rüyasında Nil nehrinin kenarında oturmuş dinlenirken hayli semiz 7 inek çıka geldi. Ardından 7 çelimsiz ve sıska inek belirdi ve bu sıska inekler semiz inekleri yediler. Hükümdar uyandığında korku içindeydi. Tekrar uykuya daldı. Bu kez rüyasında 7 kuru başağın 7 yeşil başağı yediğini gördü. Sabah uyanır uyanmaz danışmanlarını toplayıp rüyasını anlattı. Onlardan bu rüyayı yorumlamalarını istedi. Fakat danışmanları, "Bunlar çok karışık rüyalar, biz yorumlayamayız" dediler. Bu sırada kralın zindandan kurtulmuş olan hizmetçisi oradaydı. Kralın rüyasını dinleyince aklına zindan arkadaşı Yusuf Aleyhisselam geldi. Krala, "Hükümdarım, gidip rüyanızı Yusuf'a anlatayım. Onda rüyaları yorumlama yeteneği var." Kral kabul etti. Hizmetçi doğruca Hazreti Yusuf'a gitti. Rüyayı anlatarak ondan yorumlamasını istedi. Hazreti Yusuf, 7 yıl ekinlerde, sebze ve meyvelerde bolluk olacak. Sonraki 7 yıl ise tam tersi kıtlık baş gösterecek. İlk 7 seneyi çok çalışıp bolca ekip biçerek geçirin. Ürünlerinizden ihtiyacınız kadarını kullanın, geri kalanını depolarda biriktirin. Adam gelip Hazreti Yusuf'un söylediklerini krala anlattı. Bu kralın hoşuna gitti. Hazreti Yusuf'u zindandan çıkarmak istedi. Hazreti Yusuf, "Kral suçsuz olduğumu kabul etmezse buradan asla çıkmam" dedi ve ekledi. "Kralınıza söyleyin, Züleyha'nın davetlisi olarak onun evine gelen, sonra da fark etmeyerek parmaklarını kesen kadınlara beni sorsun. Onlardan gerçeği öğrensin." Hazreti Yusuf'un isteği üzerine kral daha önce Züleyha'nın evine misafir olmuş olan kadınları çağırttı. Kadınların tümü, "Yusuf gerçekten suçsuz" dedi. Bunun üzerine Züleyha da gerçeği itiraf ederek, "Evet, ben ona iftira attım, o masumdur." Hükümdar artık Hazreti Yusuf'un ne kadar temiz ahlaklı ve güvenilir bir insan olduğunu anlamıştı. Üstelik Hazreti Yusuf rüya ilmine de sahipti. Hemen adamlarına onu getirmelerini buyurdu. Yusuf Aleyhisselam gelince de, "Bundan böyle benim çok kıymetli bir misafirim ve danışmanımsın" dedi. Hazreti Yusuf krala bir öneride bulundu. "Ülkeniz önce bolluk, sonra kıtlık görecek. Eğer gıda depolarınızın yönetimini bana verirseniz, gelecek zor günlerin tedbirini önceden alır, milletinizin rahatını sağlarım. Benden emin olabilirsiniz."
Kral da bunu istiyordu. Kabul etti ve Hazreti Yusuf'a bundan böyle benim en güvenilir vezirimsin dedi. Hazreti Yusuf'un rüya yorumunda haber verdiği gibi 7 sene ülkede daha önce görülmemiş bir bolluk ve bereket yaşandı. 1'e 5 veren tarlalar 20-30 vermiş, ihtiyaçtan çok fazla buğday elde edilmişti. İhtiyaçtan fazlası depolarda biriktirilmişti. 7 yılın sonunda ise eşi görülmedik bir kıtlık başlamış, ülke büyük bir sıkıntı yaşamaktan Hz. Yusuf'un tedbiri sayesinde kurtulmuştu. Sadece Mısır halkı değil, biriktirilen buğday komşu ülkelere bile yetiyordu. Hz. Yusuf erzak istemeye gelenlerle bizzat kendi ilgileniyor, bir haksızlık yapılmamasına dikkat ediyordu. Günler böyle geçip giderken bir gün erzak istemek için Hz. Yusuf'un kardeşleri çıka geldi. Fakat sarayda artık sevilen ve dürüstlüğüyle halkın gönlünü kazanmış olan Hz. Yusuf'u tanımadılar. Hz. Yusuf ise onları görür görmez tanımıştı. Onlara kaç kişisiniz diye sordu. 10 dediler. Biz aslında 12 kardeştik. Biri kayboldu, öteki ise babamızın yanında. Yusuf peygamber onlara istedikleri kadar erzak verdi. Onları ağırladı. Sonra görüyorsunuz, istediklerinizi verdim. Sizi en iyi şekilde ağırladım. Bir dahaki sefere babanızın yanındaki kardeşinizi de getirin. Yoksa size bir daha erzak vermem dedi. Peki dediler ve aldıkları erzakla evlerine doğru yola koyuldular. 10 kardeş Hazreti Yusuf'un yanından ayrıldıktan sonra gidip babaları Hazreti Yakup'a durumu anlattılar. Eğer Bünyamin'i bizimle göndermezsen Mısır veziri bize bir daha buğday vermeyecek. Lütfen onu götürmemize izin ver dediler. Yakup peygamber buna şiddetle karşı çıktı. Yusuf'a yaptığınızı şimdi de Bünyamin'e mi yapacaksınız dedi. 10 kardeş babalarına yalvarıp yakardılar. Onu gözleri gibi koruyacaklarına dair yemin ettiler. Sonunda Hazreti Yakup ikna oldu. Yakup peygamber onları uğurlarken şehre ayrı kapılardan girin diye tembih etti. Ola ki başınız derde girerse hepiniz zarara uğramayın. 10 kardeş yanlarına Bünyamin'i de alarak yola çıktılar. Mısır'a geldiler. Babalarının dediği gibi şehre ayrı ayrı kapılardan girdiler ve Hazreti Yusuf'un huzuruna çıktılar. Hazreti Yusuf, hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi size buğday vereceğim ama biraz dinlenin dedi. Böyle söyledikten sonra Bünyamin'i kenara çekerek sakın onlara söyleme diye fısıldadı. Ben kardeşin Yusuf'um. Bünyamin şaşkınlık ve heyecanla ağabeyinin boynuna sarıldı. Hazreti Yusuf kardeşi Bünyamin'e kavuşmanın sevinci içindeydi. Onun yanında kalmasını istedi ve bunun için bir plan yaptı.
Yaptığı bu planı Bünyamin'e de anlattı. Ertesi gün develere buğday çuvalları yüklenmeye başlandı. Hz. Yusuf'un kardeşleri ülkelerine döneceklerdi. Hz. Yusuf görevlilerden birine kralın su kabını vererek "Bunu," dedi, "Bünyamin'in devesindeki heybeye koy." Yükleme bitmişti. Tam yola çıkacakları sırada Hz. Yusuf'un adamlarından biri bağırdı. "Durun!" dedi. Herkes durdu. "Yüklerinizi arayacağız," dedi adam. Herkes şaşırmıştı. Tek tek develeri aradılar. Bünyamin'in heybesindeki kabı bulup getirdi görevli. Hz. Yusuf, "Su kabı kimin devesinde bulunduysa o burada Mısır'da kalacak," dedi. "Kanunlarımıza göre onu serbest bırakamayız." Kardeşleri, "Onu koruyacağımıza dair babamıza söz verdik. Şimdi ne yapacağız? Ona ne cevap vereceğiz?" diyerek telaşlandılar. Hz. Yusuf'a Bünyamin'i bırakması için yalvardılar. Fakat Hz. Yusuf kararından dönmedi. Kardeşleri çaresiz Bünyamin'i Mısır'da bırakarak yola koyuldular. Hz. Yusuf'un kardeşleri ülkelerine varıp evlerine geldiler. Yakup peygamber onların yanında Bünyamin'i göremeyince kaygılandı. "Ne oldu yavruma? O nerede?" diye sordu. Durumu anlattılar. "Bünyamin kralın su kabını çalmış. Bunun için vezir onu alıkoydu," dediler. Yakup peygamber, "Benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz," dedi. Yemin ettiler. "Vallahi billahi doğru söylüyoruz. Aynen böyle böyle oldu," dediler. Fakat babaları inanmadı. Yusuf hakkında yalan söyledikleri için artık onlara güvenmiyordu. "Yusuf'a yaptığınızın aynını ona da yapmış olmalısınız," dedi. "Ben ancak Allah'a güvenir ve ona sığınırım. Her şeyin sahibi O'dur. Rabbime dua ediyor ve her iki oğlumu da ondan geri istiyorum." Hz. Yakup'un acısı çok büyüktü. Hz. Yusuf'tan sonra Bünyamin'i de kaybetmişti. Buna nasıl dayanacaktı? Gece gündüz ağlıyordu. Ağlamaktan gözleri görmez oldu. Çocukları endişelenerek, "Artık yeter, kendine eziyet ediyorsun. Böyle giderse seni de kaybedeceğiz," dediler. Yakup peygamber, "Ne sizden ne başkasından şikayetçi değilim. Kimseden de bir beklentim yok. Ben halimi Allah'a anlatıyorum. Onun merhameti sonsuzdur. Bana acıyacağından ve bu üzüntüden beni kurtaracağından şüphem yok. Ey oğullarım, gidip kardeşlerinizi arayın. Ben hiç umudumu kaybetmedim. Siz de bunca sıkıntıdan sonra Allah'ın rahmetinden, merhametinden ümit kesmeyin." Bunun üzerine çocuklar tekrar Mısır'a giderek Bünyamin'in bağışlanmasını dilediler. "Ey iyi kalpli vezir, çok zor durumdayız. Lütfen onu bize bağışla. Ver götürelim. Babamızın durumu iyi değil," dediler.
Hazreti Yusuf gerçekleri konuşmanın vaktinin geldiğini düşündü. Siz, dedi kardeşlerine, gerçeği gizlemekten ne zaman vazgeçeceksiniz? Bu söz üzerine kardeşleri Hazreti Yusuf'a dikkatle baktılar ve onu tanıdılar. Aman Allah'ım, sen yoksa Yusuf musun? Evet, dedi Hazreti Yusuf. Ta kendisiyim. Bu da kardeşim Bünyamin, biliyorum. Allah bize iyilikte bulundu. Sizin oyununuzu bozdu, görüyorsunuz. Kardeşleri yalvarmaya başladı. Gerçekten de görüyoruz. Allah seni üstün kıldı. Yaptıklarımızdan ötürü Allah'tan ve senden af diliyoruz. Ne olur bizi cezalandırma. Korkmayın, dedi Hazreti Yusuf. Sizi çoktan bağışladım. Umarım rahmeti sonsuz olan Allah da sizi bağışlar. Sonra onlara babasını sordu. Senin ve Bünyamin'in derdine düştü. Ağlamaktan gözleri görmez oldu, dediler. Yusuf peygamber kendisini kuyuya atarken gömleğini çıkaran kardeşine üzerindeki gömleği çıkarıp uzattı. Al, götür bunu. Babamın gözlerine sür, iyileşecektir. Onu da alın gelin. Mısır'da huzur içinde geçireceğiniz bir hayat sizi bekliyor. Hazreti Yakup çocuklarını bekliyordu. Yaklaştıklarında Hazreti Yusuf'un gömleğinin havadaki kokusunu duydu. Coşkuyla, bu onun kokusu. Evet, evet, bu Yusuf'umun kokusu. Onu duyuyorum. Rabbime şükürler olsun, onu duyuyorum diye ağlamaya başladı. Çevresindekiler, boşuna umutlanıyorsun. Boş hayaller kuruyorsun. Yusuf öldü, kabul et artık, dediler. Bir süre sonra çocuklar çıka geldi. Hazreti Yusuf'un gömleğini babasının yüzüne sürdüler. Hazreti Yakup'un gözleri açılıverdi. Kalbi sevinçle atıyordu. Ben size söylemiştim. Rabbim beni Yusuf'a kavuşturacak demiştim diyerek sevinç gözyaşları döküyordu. Çocukları üzgün ve pişmandı. Bizi bağışlaması için Allah'a dua eder misin, dediler. Yakup Aleyhisselam onları bağrına bastı. Rabbimin rahmeti, merhameti her şeyi kuşatmıştır. Sizi de, dedi. Artık bütün kardeşler çok mutluydu. Yakup peygamber ve oğulları hemen Mısır'a doğru yola çıktılar. Yusuf Aleyhisselam onları şehrin girişinde karşıladı. Baba oğul hasretle kucaklaştılar. Sonra birlikte şehre girdiler. Burada artık huzur içinde yaşayabilirsiniz, dedi Hazreti Yusuf. Sonra babasına döndü. Babacığım, diyerek gülümsedi. Görüyorsun ya, sana yıllar önce anlattığım rüya gerçekleşti. Allah beni kuyudan ve zindandan geçirerek Mısır sarayına vezir yaptı. Şeytan kardeşlerimle aramı açmıştı. Rabbim bizi yeniden birleştirdi. Kuşkusuz Allah bir şeyi dileyince sebeplerini de yaratarak onu gerçek kılar.
Baba oğul tekrar sarıldı. Sonra Yusuf Aleyhisselam tek tek kardeşleriyle kucaklaştı. O günden sonra hep birlikte insanlara iyilikler öğütleyerek huzur içinde yaşadılar.